Takip ve Denetim Sistemi yük ve eşya taşımacılığı kapsamında bir süreç başlatıyor. Daha önceden bu süreçte bir erteleme olmuştu. Mevcut sürecin bu sunumda U-ETDS nedir, amaçları nelerdir? DigiSub Pro dediğimiz sistem nedir ve amaçları nelerdir? U-ETDS sisteminin faydaları nelerdir? Bildirim yükümlülüğü hangi taraflara aittir? Bildirimleri nasıl yapılır? Bildirimleri yapmak için şirket içi veri yönetim sistemine entegrasyonlar mümkün mü? Entegrasyonun dikkat edilmesi gereken yanları nelerdir? Sistemine bildirim yapmak isteyen, U-ETDS sistemine bildirim yapmak isteyen yetkilendirme işlemini nasıl yapacak kişilerin? Herhangi bir erteleme söz konusu mu? Gönderen taraf ve taşımacının sorumluluklarının paylaşımı hakkında bir sohbet. Tehlikeli madde taşımalarında taşıma evrakının yönetimi, operasyonel dikkatlerin paylaşımı ve şu anda bulunan UETDS'nin sefer ve yük algoritmasına bir genel olarak bakış yapacağız. Akabinde de soru cevap kısmında eğer yanıt alamadığınız, merak ettiğiniz sorular varsa soru cevap kısmıyla da sohbetimizi devam ettireceğiz. Öncelikle katıldığınız için teşekkür ediyorum. Akışımız bu şekilde olacak. U-ETDS Ulaştırma Elektronik Takip ve Denetim Sistemi olarak adlandırılan bu U-ETDS, kanun ve yönetmeliklere göre faaliyet gösteren gerçek ve tüzel kişiliklerin almış oldukları yetki belgeleri kapsamında yapmakla yükümlü olduğu taşımalarda bildirim sorumluluğudur. Bu kamu kurum ve kuruluşlara veri paylaşımına açık olduğu bir sistem olarak atıfta bulunmuştur. Dolayısıyla ilerleyen tarihlerde, zamanlarda buradaki yapılan veri girişlerinin diğer ilişkili söz konusu olarak sürdürülen kurum ve kuruluşların veri yönetimlerine destek olması bekleniyor. Burada amaçları var. Bu amaçlar korsan ve usulsüz taşımacılığın önlenmesi planlanıyor. Sektöre girişlerin kontrolü ve planlanması planlanıyor. Diğer taşıma modları olan hava, demiryolu, deniz yolu için yatırım odaklı veri elde etmek istiyorlar paylaşıldığı üzere. Güzergahların takip edilmesi, taşımacılık faaliyetlerinin mali açıdan analizi ve vergilendirme için ilgili birimlerle paylaşımı, MASAK, Gelir İdaresi Başkanlığı gibi önemli bir amaçların olduğunu dile getirmişler. Taşımacılık sektöründe çalışanların takibi ve bunların sigorta ve maaş süreçleri, sosyal çalışma koşullarının, çalışma ve dinlenme sürelerinin haklarına takip edilmesiyle ilgili sosyal de bir boyut arka planda mevcut. Burada önemli olan gerçekten usulsüz taşımacılığın, taşımacılık sektöründe yetki belgesi alıp da belli bir emek veren işletmelerin yaptığı faaliyetleri koruma içgüdüsü var. Akabinde tabii ki de Gelir İdaresi ve diğer MASAK gibi süreçlerdeki paylaşımların atıfta bulunması da ciddi bir bilgi.
Tabii uzun vadeli olacak bir şeydir diye tahmin ediyorum. Biliyorsunuz ki kamuda çok haberleşme mümkün olmuyor kolaylıkla. Sigorta ve maaş konusunda bizim yaptığımız çalışmalarda SG, yani sicilli şoförlerin döndüğü, arka planda sigortalı, bilmiyorum ileride teyit edilir mi bilmiyorum ama şoförlerin döndüğü, TCKN'lerin döndüğü bir disiplin var. Dolayısıyla bunu da elde etmeleri mümkün. Sigorta ve benzeri süreçlerde SGK ile yapılacak olan protokollerle bu adam şoförlük yapıyor ama sigortasız kısmını rahatlıkla TCKN'den ilerletebilirler. Veya tam tersi vergi kimlik numarasından yapılan ilişkilendirmeyle bu adamın vergi kimlik numarasında yetki belgesi yok, bu adamın atıyorum alıcısı tehlikeli madde faaliyet belgesi yok gibi böyle çok çok geçmişten gelen bize güzel sinyaller verilen şeylere belki yapma imkanı doğar, sözde kalmamış olur bu uygulamayla. Bunlar gerçekten kapsamdaki amaçlarından gözüküyor. Bunun önemi ise U-ETDS sistemi sayesinde ilk kez ticari olarak eşya, kargo ve yolcu hareketiyle ilgili elektronik olarak bir takip oluşacağı düşünülmekte. DGSAPRO'ya geldiğimiz zaman DGSAPRO ile ilgili bugünlerde fazlaca bir paylaşımlar görüyorsunuz. Başlangıçta bizim sektörümüzde olan kötü olan algıyı yıkmaya çalışıyorum ben açıkçası. Ticari hiçbir şey paylaşmayıp sadece bu süreçle ilgili sizlere bir şeyler paylaşıyorum. Tek taraflı bir paylaşma arzum, paylaşma ihtiyacı gözlemliyorum. Çünkü biz bu işlere çok uzaklaştık kesinlikle. Dolayısıyla da biraz daha paylaşmaya devam edeceğim. Yılbaşında güzel bir etkinlik paylaşacağım sizinle. Gözlemlediniz zaten. Burada bizim amacımız DGSAPRO uçtan uca çözüm üreten bir yönetim sistemidir aslında. Bir yazılımdır, bulut tabanlı bir yazılımdır. Burada en üst kademe TMGD kuruluş ve kuruluşları vardır. TMGD kuruluşunun hizmet sunması için istihdam ettiği danışmanların hizmetlerini yürütmesi için yapmış olduğu kolay yönetim ekranları vardır. İşletmelerin ise atamalı olduğu işletmelerin veri yönetimini rahatlıkla yapabildiği, gözlem yapabildiği, tamamen arka plandaki yapısı, algoritmasını seçke mantığıyla kurgulanmış, kuruluştan danışmana, danışmandan işletmeye akan bir sistemsel geliştirme vardır DGSAPRO'da. Biz DGSAPRO olarak bir U-ETDS yazılımı değiliz. Biz sadece DGSAPRO olarak U-ETDS ihtiyacı doğan işletmelere bununla ilgili çözüm sunmaya çalışan tarafız.
Dolayısıyla mevcutta taşıma evrakı yöneten benzer bilgileri işlediği için bu süreci yönetmek istiyor ya da sadece nakliye taşıma sürecindeki operasyonları yöneten filo kısmını kullanan işletmelerimizde zaten araçları, sürücüleri, her şeyi bizim sistemde olduğu için bu sürece devam etmek istiyorlar. Bu kapsamda DigiSAPRO'da çözüm üretmek isteyen bir web entegratörüdür diyelim. Esnek bulut yönetimli bir iş yönetim sistemi, mevzuat takiplerini ve danışman takiplerini, operasyonel süreçlerin dijital yönetimi sayesinde iş yönetimlerini, veri anlamlandırma sayesinde doğru faaliyetlerde yönetim süreçlerini planladığımız ve doğru faaliyete yönelim imkanı doğurduğumuz, tehlikeli madde faaliyetleri özelinde özelleştirilmiş ekranlarda tamamen sağlık, emniyet, çevre ve güvenlik kültürüyle mükemmelliyetçi bir bakış hesapladığımız, esnek ve entegre yapısı sayesinde biraz önce söylediğim gibi diğer kollara, U-ETDS olur, yarın Air Sahliyesi olur, bu tip süreçlerde entegre olabilen bir esnek yapıdır DigiSAPRO. DigiSAPRO, U-ETDS entegre olarak paylaşımlarına devam ediyor olacak. Bununla ilgili gelişmelerini hep aktarıyor olacak. Biraz biz şu anda U-ETDS bildirim yükümlülüğünden başlayarak bu sürece daha teknik olarak faaliyet yönetmeni kapsamında biraz bakmak istiyoruz. Bu yükümlülüğü yapmakla olan, bu yükümlülüğü yerine getirmekle sorumlu olan işletmeler var. Bu işletmeler uygun karayolu taşıma yönetmeliği kapsamında yetki belgelerini almış işletmelerdir. Normal yük ve eşya taşımacılığı kapsamında yapmış olduğu taşımalarla ilgili bu yük kaydı bildirimlerini tanımlanmış olan süre içerisinde yapmakla yükümlüdür. Normal şartlarda geçtiğimiz yönetmelikte bunların içerisinde TİO da vardı. TİO taşıma işleri organizatörleri de bu kapsam içinde gözüküyordu. Bunu buradan aldılar. Şu anda yük ve bildirimlerini ilgili yetki belgesi sahip işletmeler ve ilave olarak da tehlikeli madde taşıması söz konusuysa K2 ve C1 dahil uygun yetki belgesi sahip işletmeler taşımayla ilgili yükümlülüklerini yaparken bu bildirimi yapmakla yükümlüdür. Özellikle C1 ve K2 kapsamında da yani kendi malını taşıyan işletmeler de tehlikeli madde taşımaları ile ilgili bildirimlerini, karayolu ile ilgili taşımalarını bu sistemde belirtmekle yükümlüdür.
Peki bu UETDS bildirimi madem bu yetki belge sahipleri yapacak, bu UETDS bildirimi nasıl yapılıyor? UETDS ile ilgili bildirimleri yapmak için farklı metotlar var. Birkaç tane yöntem var. Bunlardan bir tanesi stabil E-Devlet'e giriyorsunuz. E-Devlet'teki ekranlardan sistemdeki veri girişinizi yapabiliyorsunuz. İkincisi gene son toplantıda paylaşılan bir mobil uygulama söz konusu olacakmış. Bu mobil uygulamadan da ücretsiz bir şekilde bu sistemsel girişlerinizi yapabilecek misiniz? Diğer bir yöntem entegrasyon süreci. Özellikle yazılım şirketlerinin bu tip sistemlerle entegre olmasıyla o yazılım şirketinin bir müşterisi olarak o yazılımın sağlamış olduğu kolaylıkları da değerlendirip bu sisteme bilgi akışı sağlamanız mümkün. Basit bir dille aktarmak gerekirse. Bu tip yazılımlar kendi bulunduğu sunucularla beraber o sunucularla bu tip sistemlere, bakanlığın vermiş olduğu servislere entegre oluyorlar. Siz de ilgili işletme yetkilisi olarak birazdan da göreceğiniz yetki tanımlamalarıyla, o sunucunun IP'sini tanımlamasıyla ve benzeri süreçlerle, protokollerle diyorsunuz ki ben bu yazılımı kullanıyorum. Benim yerime bildirim sürecinde bilgi akışı buradan gidecek. Dolayısıyla da o kanalı bakanlık açıyor ve bu sistem başlıyor. Yani gözünüzde çok büyütmeyin. Bugün herhangi bir yazılım şirketi bunu yapabilir. Herhangi bir yazılım şirketi bunu gidip bir web servise entegre olabilir. Bir bakanlıktan gidip de DigiSAP bu izin almıyor. Herhangi bir şekilde bir akreditasyon yok. Sadece uygun güvenlik sistemlerini yerine getirmek ve uygun entegrasyonu yapmakla yükümlüdür işletmeler. Bugün gidip herhangi bir kurumsal şirket kendi veri yönetiminde bu bilgileri sağlıyorsa o da direkt bakanlığa bildirim yapabiliyor. Buna kısacası entegrasyon, web servis ve konuşma diye değerlendirebiliriz. Peki UETDS bildirimlerini yapmak için şirket içi veri yönetim sistemlerine entegrasyon mümkün mü? Aslında bir önceki sunum slaytta buna cevap verdim. Evet, işletmeler kendi sistemlerini bununla entegre edebilir. Sadece entegre ederken dikkat etmesi lazım. Benzer verileri kullanıyoruz, entegre ettik diye kenara çekilmemesi lazım. Çünkü zamanlama da önemli. Zamanlamanın önemli olmasıyla ilgili dikkatleri de birazdan paylaşacağım. UETDS sistemine bildirim yapmak için yetkilendirme nasıl yapılır? UETDS sistemine bildirim yapmak için yetkilendirme öncelikle E-Devlet sistemi üzerinden yapılıyor. E-Devlet sistemi üzerinden yapılan bu yetkilendirme Eğer ki şirketin yetkilisinin TCKN'siyle sisteme girdiyse bir işletme, o işletmede tabii ki de işveren veya yetkili kişi bu operasyonu yapmayacak. Bu operasyon için tanımlamış olduğu 5-6 kişi olabilir. Bu 5-6 kişinin hepsine biz operatör diyoruz. Operatör olarak tanımladığımız kişileri E-Devlet'teki uygun kanallardaki sistemde ilgili bilgilerini yazarak benim şirketimde bu veriyi göndermeye yetkili olarak tanınıyor. Operatör tanımlaması deniyor buna. Operatör tanımlaması yapıyor. Bununla ilgili ekranları paylaşıp tek tek böyle şeyler göstermedim ama muhakkak ki sistemsel olarak müşterilerinizden bununla ilgili sorular alıyorsunuzdur. Yani IP mi yapacakmışız, yok operatör mü takacakmışız? Böyle sorularla karşılaşıyor olabilirsiniz bugünlerde. Yani biz onunla ilgili Digital olarak işte Mersis'te Mersis kaydı nasıl yapılır? Mersis'te yetkilendirilmiş kişi operatör nasıl tanımlar diye uygun kitapçıkları paylaşıyor olacağız. Normal rutin kitapçıkların ötesinde yani tıkladığınız zaman gidip orada yapabileceğiniz bir vaziyette bir tasarımda çalışacaksınız. Bunları size paylaşacağız zaten. Herhangi bir erteleme söz konusu mu? Gerçekten kravatlı patron herkes şu anda bununla ilgili sorunun cevabını arıyor. Geçen yıl bununla ilgili sorunun cevabı son günlerde verilmişti. Yine son günlere girdik. Erteleme olacak mı sorusuna benim nacizane görüşümü söyleyeyim. Yapmaksalar da büyük bir zaman ve esneklik tanımlamakla yükümlüler. Çünkü 30.11'de son bir ay kala sistem değiştirip bizden bunu entegre etmemizi istediler. Hiçbir basın organında bununla ilgili detaylı açıklama olmadı. Birkaç kez toplantı yapıldı. Zaten ikinci toplantı mıydı benim yakaladığım? Onda biz de katıldık. Bu sorunun cevabı zor bir soru oldu. Biraz da verilemedi. Yani bize gelen talimata uyarız konusu döndü. Bugünlerde yine büyük filolardan bir tanesine özellikle yazıştık. O da şey dedi, bize yazılı olarak devam ettiklerine dair bir cevap aldık dedi. Yani bu şekilde bu devam ediyor gözüküyor. Ama biz elimizden geleni yapıp uyum sağlayacağız. Zaten bizden beklenen de bu. Sadece uyum sağlamanızı istiyoruz. Bu sürece inanıyoruz. Bu süreci uzun zamandır istiyoruz. Ama hızlı bir şekilde kanalize olmanızı istiyoruz diye net bir talepler var ve makul bir talep. Esneklik sağlayacaklardır başlangıçta. Peki bununla ilgili ertelemede bir muafiyet bir şey açıldı mı diye sorulacaktır muhakkak ki. Bir geçici düzenleme var. Bu geçici düzenlemede yanlış anlaşılan konular da oldu bu konuda. Birincisi tehlikeli madde taşımacılığı yapmayacak. Eğer ki tehlikeli madde taşıması yapıyorsa bununla ilgili bir taraf değildir.
Tehlikeli madde taşıması yapmayacak ve K1 yetki belgesine sahip gerçek, sadece gerçek kişiler için. Gerçek yani tüzel kişi olmayacak, gerçek kişi olacak. 1.1.2022'ye kadar ertelenmiştir. Bunu da daha önceki yazılarımda paylaştığım gibi hani Ahmet amcanın bir kamyonu var, tehlikeli madde taşıması söz konusu değil. Bu süreçte ona bir esneklik, bir zaman tanımlanmıştır. Peki, gönderen taraf ve taşımacının sorumluluklarına baktığımız zaman bununla ilgili de yönetmelikte bir takım cümlelerde, atıfta bulunan cümlelerde bir anlam karmaşası olduğu gözlemlendi. Buradaki olay gönderen tarafın bilgilerine taşımacı tarafından yük esnasındaki kayıtta gönderenin yapmış olduğu bildirimler kesinlikle dikkate alınacak ve onun sonuçta beyanları esas önem taşıyor. Bu her zaman böyledir. Yani gönderici havayoluyla da mal gönderse, tehlikeli madde de gönderse beyanları esas ve önemlidir. Burada şunlara dikkat etmek lazım sadece. Gönderen evet UETDS bildirim yapmıyor. UETDS taşımayla ilgili bir faaliyeti yoksa UETDS bir söz konusu taraf değil. Ama şu var, bazı yükümlülükleri var karayolu taşıma yönetmeliği kapsamında. Bunlar da önemli. Bunların üzerinden bir geçmek istiyorum. Gönderen gönderilerini ilgili kanun ve diğer mevzuatlara uygun bir şekilde taşımayı yapacak yetki belgesi sahibine teslim etmekten sorumludur diyor. Bu önemlidir. Yani siz çalıştığınız firmalardan sorumlusunuz. Uygun yetki belgesi olduğunu gözlemlemeniz gerekiyor. Gönderen eşyanın cinsi, miktarı, niteliği, istifleme şekli, kalkış ve varış noktası, alıcının adı ve adresi ile ilgili kimliğini ibraz etmek suretiyle kendi adres ve kimlik bilgileri gibi diğer önemli bilgileri de tam ve doğru yetki belgesi sahibine bildirmekle yükümlüdür. Yanlış ve eksik bildirimlerden doğalacak olan sorumluluk gönderene aittir. Gene önemli bir maddedir. Yetki belgesi sahibi gönderenin bildirmekle zorunda olduğu bilgileri vermemesi halinde taşımayı yapmaz. Yani bu yetki belgesi sahibi olarak nitelendirdiği kişi taşıma faaliyetini üstlenen işletmedir. Taşımayı yaparsa sorumluluk kendisinin üzerine geçer. Yani yetki belgesi sahibine ait olur. Tehlikeli madde taşımalarında gerekli resmi gazetede yayınlanan tehlikeli maddelerin karayolu taşıması hakkında yönetmelikteki gönderen dediğimiz statüsündeki kişilerin, tüzel kişiliklerin faaliyetleriyle ilgili UETDS sistemine iletilecekleri veriler kabul edilir demiş. İşte bizim daha önceden kafa karışıklığı olarak nitelendirdiğim bir önceki slayttaki cümle tam olarak buydu. Biliyorsunuz ki tehlikeli maddelerin karayolunda taşıması hakkındaki yönetmelikteki gönderen yükümlülüğünde bir adet UETDS'ye bildirim yapar tarzında bir cümle vardı. Bu daha sonra değişen yönetmelikle, tehlikeli madde taşıma yönetmeliğindeki değişiklikle bu bizzat alındı ve taşımacının yükümlülüklerinin altına yerleştirildi.
Bunlar arasında şu anda bir uyumsuzluk gözüküyor. Ama siz bunu biliyorsunuz artık. O yüzden buna rahatlıkla cevap verebilirsiniz. Gönderen kişi UETDS'ye bildirim yapacak mı, tehlikeli madde gönderiyor diye falan sorularında hayır, hiçbir alakası kalmamıştır. Bu bildirimi taşımacı yapıyor, taşıma yetki belgesi olmak zorunda. Eğer ki taşıma şirket kendi yapıyorsa bu bildirimi zaten bir taşımacı olarak bir faaliyeti olduğu için, uygun yetki belgesi olduğu için yapmakla yükümlüdür. Taşıma evrakı kısmına gelecek olursam, bizim bir de şöyle bir açılımımız vardı hatırlarsanız. UETS diye bir şey koymuşlardı. O UETS de tabii ki de ortalarda yok. Şu an taşıma evrakının elektronik bir sistem haline gelmesiyle ilgili bir çalışma yok. Onu bizzat paylaşmak isterim. Taşıma evrakı rutin faaliyetlerimizde olduğu gibi gönderen tarafından düzenlenecek ve araçta bulunmaya devam edecek. Yük bildirim sistemi de uygun yetki belgesi sahibi tarafından yapılacak. Bunu da izah etmiş oldum. Taşıma evrakı sürecinin devam ettiğini, kağıt bir düzende uygun taşıma evrakını doğru ifadelerle biz ilgili taşıma sürecini yöneten yetki belgesi sahibine vereceğiz gönderen olarak. Gelelim UETDS sefer ve yük algoritmasına. Yani yük ve sefer ilişkilendirmesi nasıl yapılmış arka planda, biraz onu paylaşmak istiyorum. Şimdi seferden yüke geçen bir süreç var. Daha önceki web düzenindeki çalışmayı, servisi devre dışı bırakıp bu düzene geçirdi birazcık. Yeni bir yapılaşma var. Çünkü bizim sandığımız kadar karayolu kolay değil. Birçok süreç yönetiliyor. Bir tane zarf için 50-60 tane bölge değiştirip garip garip aksiyonlar dönebiliyor, süreçler dönebiliyor. Zor bir hayat, yani buranın hayata geçmesi zor bir süreç. Zamanla olacak bir süreç. Ama şu var, bir adet işletme, yetki belgesi sahibi işletme seferlerini açıyor. Sefer dediğimiz zaman seferin ilgili başlangıç tarihi ve saati aralığında bir sefer tanımlıyor. Bu seferi açtıktan sonra da bu seferin yükü belliyse yüklerini koymaya başlıyor. O seferin içine yük koyduğunuzu düşünün. Koyduğunuz her yükün bir göndereni bir alıcısı olduğunu düşünün. Ve her bir bağımsız bir satır olduğunu düşünün. Her bir satırda da gönderen, alıcı, yük bilgileri miktarlarının döndüğünü ve bu sefer kapanana kadar da, ilgili sefer kapanana kadar da her türlü güncelleme sürecinin yapılabildiği bir sistem.
Sefer, yük ve eşya en geç 6 saat içerisinde ilgili bildirimi yapmakla, yük bildirimini yapmakla sorumlusunuz işletme olarak. Ancak şu var, bu eğer ki söz konusu olan taşıma tehlikeli madde taşımasıysa harekete geçmeden önce bu bildirimin yapılması zaten taşıma evrakına benzer bir anda başlayan bir süreç. Bilgiler de çok yakın ve net eşdeğer gidiyor. Bu süreci yönetmek gerekiyor. Ve kısacası sefer tanımlanır, sepete yükler eklenir. O sepetin dışına çıkılmıyor yalnız. Yani güncellemeler, sefer tanımlamaları, ilgili zamanlamalar, zamanlar kesinlikle seferi açtığınız sefer başlangıç ve bitiş saati baz alınarak yapılmış. Dolayısıyla da sepetin içindekileri ona göre güncelleyebiliyorsunuz diyelim. Oradaki zamanlamanın önemi bu yüzden dikkat etmenizi istedim. Bu özellikle yok ben e-irsaliye entegre ettim, yok başka bir şey yaptım ifadelerini kullananlar için ne yazık ki ters köşe bir sistem olur. Çünkü bazen irsaliye süreçlerinde kayıtlar geç yapılıyor. Sefer zamanlamasını tutturamadıkları ilişkiler olabilir. Bu da arka planda hatalar dönmesi anlamına gelecektir. Zamanların tutmadığında ekranlarımıza hatalar düşer. Özellikle bunlar hata ekranlarını otomasyon yapıp da biz ekranda çalışmıyoruz, zaten e-irsaliyeleri entegre ettik, bu hayat devam ediyor, hiçbir şeye karışmıyoruz diyenler için yanıltıcı olur. Boşa bildirim yapar, hep hatalı bildirim yapar, sonuçsuz olur diyelim. Dikkat paylaşımlarını aslında şu anda paylaşmaya da başlamış oldum. Alıcının belirli olmadığı durumlarda özellikle bizim teslimatta satış olarak vergi kanunu kapsamında muhtelif satış diye nitelendirilen satış süreçlerinde alıcının belirli olmadığı durumlarda da tanımlanmış bir vergi kimlik numarası var. Bu vergi kimlik numarasıyla sistem bu süreci atlatmış ve daha önceden eksik kalan bu yanını gidermiş gözüküyor. Alıcı ya da göndericinin yurt dışı firması olması durumunda da gene onunla ilgili bir vergi kimlik numarası tanımlanmış. Bu vergi kimlik numarasıyla da gene bu sorunu ortadan kaldırmışlar. IP tanımlaması ve Mersis yetkilendirmesini kim yapacak demiş. Bu kısım karışıyor. Yani Mersis şirketin yetkili bu işlemlerini yapmakla yükümlü olan, yetkili olan kişisinin tanımlanmasıyla ilgili bir süreç. Müştereken ya da münferit yetkili olan kişilerin sistemle ilgili bildirimler için tanımlayacağı yetkileri kim yapacak sorusuna cevap ararken geçirdiğimiz bir süreç. IP tanımlaması, eğer bir işletme demin söylediğim bildirim yükümlülüğünü birden fazla seçenek sundum ben size. E-Devlet'ten yapabilir dedim, farklı servislerden destek alabilir dedim. Eğer ki bir işletme E-Devlet'ten bildirim yapacaksa IP tanımlaması diye bir şey yok. Direkt hayatına E-Devlet'le başlayabilir. Onun dışında IP tanımlamasının sürecinden bahsedecek olursam da biraz önce söylediğim gibi dışarıdan aldığınız yazılımların sunucularını ona yetki verirken tanımlamanız gerekiyor. Bu IP tanımlamasında uygun yetki belgesi sahibi tarafından E-Devlet'ten yapılıyor. Peki yetki tanımlamaları nasıl yapılıyor? İşte E-Devlet'te gözlemlediğimiz alanlar var. Bu alanlarla ilgili uygun bilgi kitapçığın paylaşımını yapacağım. Çünkü bu herkesin ihtiyacı oluyor. Bu paylaşımdaki noktalardan ister IP tanımlarsınız, ister Mersis'te yetkili kimmiş ona bakarsınız. Bu süreci kolaylıkla geçirebilirsiniz. Operatör tanımlaması da biraz önce de paylaştığım gibi şirkette bu veri girişlerini yapacak olan personellerin operatör olarak atanmasıdır. Bildirim sürecindeki dikkatlere zaten biraz önce paylaşmaya başlamıştım. Bildirim süresindeki zamanlama önemli. Sefer düzenleme ve yük düzenleme zamanları önemli. Örnek veriyorum, bir sefer tanımlamışsınızdır. Sefere yük eklediğiniz zaman o seferin başlangıç tarihini baz alarak dikkat etmeniz lazım. Bunu özellikle arka planda servis yapanlar için düşünüyoruz. Yükün, atıyorum, yükleme tarihini gidip de seferin başlangıç tarihinden önce yapamazsınız. Sepetin dışına çıkarsınız. Sepetin içerisinde kalmanız gerekiyor. Bu önemli bir dikkat edilmesi gereken konudur. TIO dediğimiz taşıma işleri organizatörleri için bu bildirim yükümlülüğünü biraz önce paylaşmıştım. Tekrar edelim. Böyle bir şu anda yükümlülükleri yok. Tabii ki de uygun yetki belgesiyle de taşıma da yapmıyorsa diyelim. Ben TIO'yum deyip de kenara çıkamaz. Tabii ki de yetki belgesi var ve bu operasyonları da yürütüyorsa tabii ki de içinde diyelim. Sefer ve yük değişiklikleriyle ilgili demin söylediğim sepetin içerisinde kalma kuralına dikkat etmeniz gerekiyor. Zamanlamalar önemli. Her türlü şoför değişikliğine kadar süreçler yönetilebiliyor. Bunu da paylaşmak istedim.
Plaka seçimi, çekici ve yarı römork ilişkilendirmesi. Şimdi şu çokça sorulan sorular oldu. Yani yetki belgesi sahibi dediğimiz, demin söylediğimiz yetki belgelerine birine sahip olan işletmenin o taşıt listesinde, taşıt kartındaki plakalar baz alınıyor. Ve bu plakalardan dışında, örnek veriyorum, çekici gidip de başkasının yarı römorkuyla bütünleşik vaziyette sevkiyatı yürütüyorsa, o plaka başkasının yarı römorkuyla organizasyonun yönetildiği bu süreçte taşıt listesinde olmadığı için sorun yaşayacak mı diye bir soru işareti vardı. Burada bizzat plaka 1 kısmında önemli bir yetki belgesinde bu plaka tanımlı değildir ya da tanımlıdır ilişkilendirmesi sadece çekici plaka bazında, plaka 1 kısmında değerlendiriliyor. Plaka 2 esnek tutulmuştur diyelim. İdari yaptırımlar kısmına gelecek olursak, idari yaptırımlarda yani başlangıçta bir esneklik yapılacak. Buna bir esneklik demeyelim dediler ama bu bir esneklik olmak zorunda. Bir geçiş süreci tanımlanacak. Ve yani eğer ki bu sürece uyum sağlamayan ve bunu hani bu sürece ayak uydurmak için verilmiş bir hak, zaman geçiş süreci diye tanımlamayanlar için de belli başlı uyarı ve idari yaptırımlar söz konusu diyebiliriz. Ama başlangıçta 1 Ocak'ta böyle hemen ceza uygulayacağız diye bir beklenti kesinlikle yok. İşletmeleri bu konuda rahatlatmış durumdalar. Burada DG Suppro deneyimli ekip ve teknik danışmanlık kısmında destek oluyor. Yani biz işletmelere DG Suppro'nun herhangi bir ön yüzünü kullanmadan bu bahsettiğimiz entegrasyon süreciyle ilgili de destek verebiliyoruz. Bunu paylaşmak istedik. Ve sunumun sonuna geldik.